Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız buradaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, bugün sizlere bu modeli yapmaya çalışacağım. Şöyle birleştirdim birkaç parça yaparak. Yine çok kolay, basit bir model. Yeleklerde, süeterlerde, bluzde kullanabileceğiniz güzel bir örnek olur diye düşünüyorum. İki renk kullandım. Şöyle başlıyoruz. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Bir zincir çekiyorum ve bu sihirli halkanın içine sekiz tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, şu ipimizi sıkıştırabiliriz biraz. altı, yedi ve sekiz. Şimdi ipimi tamamen çekiyorum. İlk yaptığım sık iğnenin üzerine batarak şöyle ipimizi de alalım buradan. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekip ipimi uzatıyorum. Şu ortadaki fıstıkları yapıyoruz şimdi. Buradaki uzattığımız miktar önemli. Her birini aynı şekilde, aynı ölçüde uzatmamız lazım. iki diyorum. Tekrar hep aynı yere batıyorum. üç. Hepsini birlikte çekerek bir, iki, üç, dört. Burada dört tane zincir çekiyorum. Daha sonrasında üç çekeceğiz. Şimdi bir sonraki sık iğneye geliyoruz. Yine aynı şekilde ipimizi uzatıyoruz. bir. Her defasında tığ doluyoruz tabii ki. Aynı yere batıyoruz. iki. Aynı yere batıyoruz. üç. Şimdi bütün ilmekleri alıyorum. Şu son ilmeği almıyorum. Bakın hepsini çektim. Son iki ilmeği birlikte kapatıyorum. üç tane zincir. Tekrar doladım. Bir sonraki sık iğnenin üzerine geldim. Bu arada bakın burada sihirli halkadan artan ipimi yürütüyorum. Uzatıyorum. bir, iki, üç. Kapattım. Son iki ilmeği tekrar beraber çektim. üç zincir. Bir sonraki sık iğne sekiz tane sık iğne yapmıştık. Her birinin tepesine bu fıstıkları yapıyoruz. Yine sekiz tane fıstığımız olacak. Hepsini bir çektim. Sonra ikisini beraber bir daha çektim. Evet. Şimdi sekiz tane yapalım. Evet, başlangıç noktasına kadar geldim. sekiz taneyi tamamladım. Bakın şimdi ilk yaptığımız fıstığın şöyle tam tepe noktasına geliyorum.
Kaydırarak birleştirdim. Burada bir zincir çekip aynı noktaya tekrar batıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Sonra tığımızı bir kez dolayıp buradaki boşluğa batarak bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Evet, şimdi buradaki e, şurayı yapacağız şimdi. Buradaki yaptığımız trabzanın arkasına batarak tığımızı doluyoruz. Arkasına batıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. bir. Tekrar doluyoruz. iki. Tekrar doluyoruz. üç. Yine bir dolgu yaptık bakın. Hepsini birlikte çekiyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir. Alttaki bir sonraki fıstığın tepesine batıyoruz. Bir sık iğne. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki fıstığın tepesine batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Bir kez doladım. Sıradaki boşluğa yine bir tane üçlü trabzan. Önce bir ilmek, sonra iki, sonra iki alarak. Yine tığımı doladım. Buradaki trabzanın arkasına batarak bir, tığımı doluyorum her defasında, iki, üç. Hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir. Tekrar geliyoruz. Bir sonraki fıstığın üzerine bir sık iğne yapıyoruz. üç tane tekrar zincir. Bir sonraki fıstığın tepesine bir sık iğne. Şimdi iki tane köşeyi tamamlamış oldum. Diğer iki köşeyi de yapıyoruz ve dönüyoruz. Evet, dördüncü köşeyi de tamamladım. Şimdi bitişe geldim. Bakın burada yine üç tane zincirimi çekiyorum. Şurada başlarken yaptığımız ilk sık iğnenin üzerine şu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi burada e, diğer renge geçeceğim. İsterseniz burada ipi kesebilirsiniz bir zincir çekerek. Ben yine şöyle bir zincir çekeyim. Ben ipi kesmeden yapıyorum. Burada bırakıyorum çünkü bir sonraki sırada tekrar pembeye döneceğiz. Diğer rengimizi alalım. Bir tane sık iğne yapıyorum önce. Pardon, <laughs> zincir yapıyorum, sık iğne değil. Şöyle bakın, ipim burada. Şurada üç tane zincir çektiğimiz yer var. Altta da, altta da üç tane zincir çektik. Burada da üç tane zincir çektik. Buradan tığımızı geçiriyoruz. İkisini birden alarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde birleştirmiş oldum. Bir sık iğne yaptım. Şu ipimizi Şöyle getirelim maviyi. Pembe bakın burada duruyor. Boşluğun içine giriyorum şimdi. Sık iğne yapıyorum. Maviyi yürütüyorum. bir, birleştirdiğim ipi yürütüyorum yani. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın buraya kadar altı tane sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Şimdi diğer taraftaki boşluğuna geçiyorum. Buraya da yine altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Burada bakın birleştirdiğim mavi ipimi buraya kadar yürüttüm. Şimdi buradan bunu kesebiliriz. Pembe burada bekliyor. Bu kenarda yine alttaki boşluğa batarak bir sık iğne yapıyoruz. Sonra diğer boşluğa geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne. Bir zincir. Bir sonraki boşluğa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar en alttaki boşluğa batarak şuradaki iki tane üç zincirle zincirimizi bu şekilde sıkıştırıyoruz. Yine zincir çekmeden diğer boşluğa geçiyoruz. üç, dört, beş, altı. Bir zincir. Tekrar bir sonraki boşluğa altı sık iğne. beş, altı. Burada yine bir tane sık iğne ve son kenara geldim. Burayı da tamamlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir çekiyorum. Son boşluğa geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi buradaki sık iğnemizi zaten başlarken yapmıştık. Bu sık iğnenin üzerine batıyorum. Yine şöyle kaydırarak ipimi çekiyorum. Bir zincir çekelim. Şimdi mavi ile işim bitti. Burada bunu kesiyorum.
Pembe ipim hala burada. Şunu da hemen gizleyelim isterseniz. Burada gizlemede biraz daha ince bir tığ kullanıyorum. Delikler büyümesin diye şöyle baktığımızda bunu sık iğnelerin arasında birazcık yürütüp sonra keseceğim. Evet. Şimdi dönüyorum, bakın burada pembe ipimin arkasındayım. Başlangıç noktasında. Şuradaki sık iğnenin iki tane ilmeği var, bakın burada. İki ilmeğin tam ortasına batıyorum. Buradan bu pembeyi alıyorum, çekiyorum öne. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Aynı yere bir kez daha batıyorum şimdi. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üçlü trabzan yapıyoruz. Evet, şimdi dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Şu tepelerde bir tane zincir çekmiştik. Tığımı bir kez doluyorum. Bu bir zincir boşluğuna girerek yalancı sık iğne yapıyorum. Yani üçünü birlikte alıyorum. Tekrar tığımı doladım. Bir kez daha batıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar iki tane daha yalancı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir. Bu kenarda yine aynı şurada yaptığımız gibi bir V yapacağız. dört zincir çektim. Burada şöyle batmıyorum. Ee, buradaki sık iğnenin üzerine bu şekilde değil. Şuradaki iki tane ilmeğin arasına tığımı geçiriyorum. Bir trabzan, üç tane zincir. Aynı yere tekrar batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz bu arada burada. bir, iki, üçte çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar tığımı dolayıp köşeye giriyorum. Bir zincir çektiğim boşluğa üçünü birlikte aldım. Tekrar ikinciyi yapıyorum. üç tane zincir. Yine aynı yuvaya batarak iki tane daha yalancı sık iğne.
bir, iki. Ee, bu arada evet, kenarımız bu şekilde, onu belirteyim. Şimdi birleştirmeyi göstereyim sizlere. Bunu bu şekilde dolanacağız arkadaşlar. Tek motif yaptığımızda. Şimdi birleştirirken de nasıl birleştiriyorum? Hemen şöyle şuradan ee, daha şuraya gelelim. Oradan birleştirelim. Burayı ördük. üç, dört zincir. Bakın buraya yine ortaya batıyorum. Bir trabzan, üç tane zincir. Aynı yere tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha. dört zincir. Evet, birleştireceğim. Köşeye geldim. Yine buraya giriyorum. iki tane yalancı sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Motiflerin ters yüzleri birbirine bakacak şekilde elimize alıyoruz. Bir zincir çektim. Buradaki köşeye giriyorum. Bir sık iğne yaparak tekrar bir zincir çekiyorum. Şimdi dönüyorum ördüğüme. Yine aynı şekilde aynı yuvaya iki tane yalancı sık iğne yapıyoruz. Normalde dört zincir çekiyorduk şimdi motifi yaparken iki zincir çekiyorum. Geliyorum buraya, buradaki zincir boşluğuna bir sık iğne, tekrar iki zincir, dönüyoruz. Ortaya batarak bir trabzan. Şimdi bir zincir, buraya giriyorum. Bir sık iğne, tekrar bir zincir, dönüyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane üçlü trabzan. İki zincir. Birleştireceğimiz zaman iki zincir çekiyoruz. Önce birleştiriyoruz. Sonra tekrar iki zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Tığımı doladım. Yine köşeye iki tane yalancı sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada iki tane köşenin birleşmesi var. Bakın iki köşeyi normal boşluğa batarak şurada yaptığımız gibi birleştirdim. Bu üçüncü motifi eklerken de yine bir zincirimi çektim. Bakın ikisinin birleştiği noktada şöyle bir ilmeğimiz var. Buraya giriyoruz. Bir sık iğne. Tekrar bir zincir yapıyoruz. Dönüyoruz. Bu kadar. Birleştirmesi de gayet kolay. Yine iki tane yalancı sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç. Şöyle üçüncü zincire batıyoruz. Birleştiriyorum kaydırarak. Buradan ipimi kesiyorum. Evet, yine ince bir tığla buradaki ipimizi de şöyle arkasını çeviriyorum. Burada trabzanın arasına girerek gizlemem gerekiyor. Tabii bunun kenarına herhangi bir şey gidecekseniz son sıralarda onun altında da gizleyebilirsiniz. Kenarını sık iğne gidebilirsiniz, trabzan gidebilirsiniz, mavi renkle gidebilirsiniz.
Bunu da buraya kadar getirdim. Böyle arka ön yüzü göstermeden. Evet, buraya giremedim. Şöyle alalım. Bunu da gizleyerek buraya kadar gelmiştik. Şöyle arkasını temizleyelim. Bu şekilde. Güzel, kolay bir model. Böyle renk geçişi de daha güzel gösterdi bence diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Birçok projede kullanabileceğiniz güzel bir motif oldu. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Başka e, sormak istediğiniz bir şey olursa da yine yorumlardan mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.